Bir şey görüyor. Demek ki soğukta yağı yağ tutmuyor o zaman soğukta. Orası sıcak olduğu için yağ bağlıyor.
Tabii canım.
Yani sen gelirsen bir gaz keserek der bunlar.
Yağ da lazım. He?
Misafirim olursa bir gaz keserek derler. Yani sana bir gaz keserim.
He.
Yani dost, biz bir kuzu keseriz diyoruz ya.
Evet.
Yemezler. Bunlar da gaz kesiyor.
Vardı misafir olarak.
kırk dört.
kırk dört.
İkisi yok. kırk dört, kırk iki.
Kokar yakıtlar.
İkisi yok mu? İkisi niye yok?
Mehmet de verecek ayrı. Onlar işte. Hanım'la beraber kırk ayrı, kırk iki. kırk iki çarpı iki. sekiz yüz.
Tamam doğru da hesap makineleri de şeyi söyle ver. Pratiği.
Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buradan bu kalenin altında bir cami var ya. Oraya kadar gidelim, kalenin bir resmini çekelim. Ne dersiniz?
Olur. Çok güzel.
Öyle yapmak zorundayız zaten. Başka bir şey yapamayız.
Nereye mi?
Evet, burada hemen kısa bir info alalım. Az önce cami imamını kaçırmışız. Kilitleyip gitmiş, içeriye giremeyeceğiz.
Ya kapalı mı bu? Cami mi bu?
Kaleye. Siz yarım saatte çıkın, gezin, gelin.
Ne ikram ediyorsun?
Kiliseden mi cami acaba ya? Efendim? Kiliseden mi cami?
Kiliseden yapılan cami.
Ama o tepeden vatan sana minnettardır yazıyor ya, oradan el sallayacaksınız. Buyurun.
Onlar cami kilise yapıyorlar.
kırk beş dakika olmaz. Koşa koşa kırk beş dakika yeterli ama. Direkt.
Harap etmişler ya.
Gezemeden gelecekler, onlar beni bekleyecekler. Çünkü kale kapalı.
Tabi bu tadilat yapılmadan önce burası Ermeniler Müslümanları burada katliyor. Tabi bu
Ne yapalım? Ezberledim.
İçeride onları mı bekleyeceğiz? Otobüsün içinde biz de çıkalım. Geldiler mi? Altı da kapalı. Geldi.
Özür diliyorum. Ee, duymayanlar, dinlemeyenler olmuş, soruyorlar. Ee, söylemiştim, kalenin tepesinde lazer ışınların içinden geçti bir bayrak dikildi. En büyük protesto şuydu. Ee, o gördü.
Olmadı. Olmadı.
Tamamlandı, ufak restorasyonda bulunuldu. yüz doksan üç bin euroluk bir hibe programı, hibe, pro, hibe projesi yazıldı.
Satılacak.
Ee, Kars hamamları ve bu alandaki restorasyon çalışması için. Harvard Üniversitesi'nden profesörler baştan aldım yeniden. Ee, bölgeye geldiler koordinatör yardımcısı olarak. Bu para tamamen hibeydi. Üniversite öğrencileri tarafından yazılmıştı. Çevirilerini de çevirilerini ve yazımlarını bizzat ben yaptım. Projenin koordinatörü, hiç kimse dikkat etmiyor. Evet, o projeyi yazan kişi karşınızda duruyor. Koordinatörlüğünü yapan kişi de. Öyle hoş hoş. Şaka değil bu, gerçekten ben yaptım. Ee, tam metni isteyenler flash bellekte kayıtlı. Toplamda yüz kırk üç sayfalık bir proje, okumak isterseniz size e-mail ile gönderebilirim.
Eski İlköğretim okulu.
Çıktı veremem, yüz kırk üç sayfa çünkü.
O peynir alacak olanları yaz.
Aa, evet, akşam eğer doğru caddedeysek beynim döndü ön arka.
Ben yolu değiştirdim, o yandan gitmedim. Buradan iniyorum, şeyden ineceğim.
Yok hayır, bir alt caddemizde kaldı. Bir alt caddemizdeydi. Evet, eski Rus evlerini görebiliyorsunuz. Aynı böyle bir Rus evinin içi dizayn edilerek yapılmıştı.
Rus evi mi?
Hemen arkanızda evet Rus evi Kars Otel. Kars Otel'in herhangi bir yıldızı yok. Hemen özelliğini anlatıyorum. on iki iki odası var. Kars'ın on iki ilçesinin adları verilmiş her bir odaya. Susuz, Selim, Digor vesaire diye gider. Bütün tavan bezemeleri cam kaplamadır ve yatarken yıldızları seyredebilirsiniz. Sadece
Butik oteller öyle pahalıdır.
e, butik olmasından ziyade içinin otantik olması. <laughs> Evet.
Gördünüz mü Kars evlerinde? Hadi bakalım.
Evet, Erzurum. Erzurum nereden çıktı? Nereye gittin? Kars evlerinde gördünüz. Eski Rus yapılarını Hollandalı mühendisler tarafından.
Hiçbir soğukluk görüyor
Abi onlar aşkını tazeliyorlar abi.
Evet. Aşkını tazeliyorlar. Evet, Kars'ın artık.
O da yol trafiğe sıktı yani. Otelinize geldiniz. Hangi cepheye bakıyor oteliniz?
Ben üstüme düşeni yaptım.
Bu yandan bakıyor. Ee, bizimki de öte yandan bakıyor.
Evet, otelimize geldik artık. Akşam yemeğiniz saat yedi değil mi?
Yedi buçukta.
Akşam yemeğimizi saat yedi sıfır sıfırda alıyoruz. dokuz otuzda akşam yemeğimizi alıyoruz. Sabah altı sıfır sıfır uyandırma. altı ile yedi arası kahvaltınız hazır olacak büfede. yedide hareket ediyoruz.
Süper.
Evet, bugün akşam yemeğini yarım saat öne çektik. Neden olabilir?
Kars Ardahan yolu.
altmışıncı kilometresi de.
altmışıncı kilometre.
Evet. Görünüşüyle bir martı.
Şey yapsan, yapay, yapay çime gerek yok.